Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hem eğlenelim hem de öğrenelim diye bir tane deney yapacağız. Deneyimizin ismi zıplayan baloncuklar. Malzemelerimiz çay bardağı, bulaşık deterjanı, yün eldiven, gliserin ve su. Bir de şu baloncuk karışımları lazım. Şunun şeyinde. Evet, bir tane püf noktamız var. Su kesinlikle musluk suyu olmamalı. Çünkü musluk suyunun içinde kireç var. Ama kireç baloncuklarımızı sertleştirip patlamasına sebep olduğu için içme suyu olmalı. Şimdi gliserin hakkında bilgisi olan var mı?
Ne?
Gliserin. Beril.
Kulağın içinde kirler olunca o dağılsın diye gliserin sürülüyor.
Evet, bu onlardan biri. Gliserinin birden fazla üretilme şekli vardır. Soya yağı, hurma yağı veya Hindistan cevizi yağı gibi trigliserit bakımından zengin bitkisel yağların ısıtılmasıyla elde edilir. Bitkisel, hayvansal yağlardan ve petrokimyasal ham maddelerden elde edilir. Hayvani kökenli gliserin helal demek hemen hemen imkansızdır. Çünkü üretiminde domuz, sığır ve her türlü hayvanın deri ve kemikleri kullanılmaktadır. Bitkisel yağlardan veya sentetik yolla üretilen gliserin helaldir. Şampuan, sabun, el ve vücut kremleri, duş jeli bakım yağı gibi birçok kozmetik ürünün içinde yer alır. Gliserine koruyucu bir madde de diyebiliriz. Suyla homojen bir karışım oluşturabilen gliserin başta sabun olmak üzere birçok temizlik malzemesinin üretiminde kullanılabilir. Homojen karışım ne demektir? Her tarafında aynı özelliği gösteren tek bir madde gibi gözüken karışımlardır. Örneğin, şimdi ben size bunları göstereceğim. Örneğin tuzlu su, şekerli su, çeşme suyu. Bunlar homojen karışım örneğidir. Şimdi şekerli suyu yapacağız sizinle. Öncelikle şuradan karışımımız var. Suyu döküyoruz. Sonra içine şeker koyuyoruz.
Gördüğünüz gibi bu yüzden de gözükmüyor şu anda. Yağ ve suyu karıştırdığımızda homojen bir karışım elde etmiş olur muyuz? Ekin.
Hayır, çünkü yağ her zaman suyun yüzeyinde kalır. O yağ suya karışırsa homojen olur.
Evet, doğru.
Ama yağ her zaman suyun üzerinde kaldığı için homojen bir karışım olmuyor.
Tamam, şimdi onu da deneyeceğiz. İlk öncelikle bir tane daha var. Peki, şimdi bir dakika. Bununla ilgili bir deyim de vardır. Sizce bu deyim nedir? Deyim de var. O zaman ben söyleyeyim sizin için. Zeytinyağı gibi üste çıkmak. Şimdi bunu ne?
Şaşırmadım. Zeytinyağı. Zeytinyağı üstte kaldı dökünce. Sim gibi görünüyor.
Evet.
Evet.
Şaşırmadım.
Zeynep okulu patlatacak. Yapma.
<laughs> Patlamaz.
İlginç deneyler.
Evet, ilginç, çok ilginç. Bunu dolduralım. Evet.
Kimya hocamız inşallah
Sirke, maden suyu. Sirke gördüğünüz gibi. Maden suyu ve kolonya homojendir. Süt homojen bir karışım mıdır?
Hayır. Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet, çünkü üstte kaymak oluştuğu için homojen bir karışım değildir. Sütte kaymak olduğu için Evet.
Doğru. O zaman benimki doğru. Eğer kaymak olmasaydı homojen bir karışım olurdu.
Değil. Yok yani. Evet ama kaymak var. Evet, şimdi şurası inanması zor olsa da. İnanması zor olsa da göz damlası içerisinde yardımcı madde olarak dondurmalarda kıvam vermek ve yapıyı düzeltmek için öksürük şuruplarında, leke çıkarmada, mum yapımında da kullanılır. Deneyimize devam edelim. Öncelikle karışımımızı hazırlıyoruz. Şimdi karışımımız burada. Ben bunu bir gün boyunca evde beklettim. Karışımımız zaten çok kolay. Her yerde yapabileceğiniz bir karışım. İlk öncelikle malzemelerimizi söylemiştim size. Tekrar söyleyeyim size. Çay bardağı, bulaşık deterjanı, içme suyu, pipet, yine eldiven, gliserin. Pipet dediğime bakmayın, aslında şu alet. Pipetle de yapılıyor ama. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle biz şöyle yapıyoruz. Çay bardağına suyu bu şekilde dolduruyoruz. Tam dolmayacak şekilde. Alt tabakasını dolduracak kadar deterjan koyuyoruz. Sonra üzerine de bir tatlı kaşığı gliserin koyuyoruz. Dediğim gibi kesinlikle su içme suyu olacak. Bir de asla karıştırmıyoruz. Biz karıştırılmışını ve karıştırılmamışını denedik. Öbüründe baloncuklar patladı ama bunda patlamıyor. Şimdi devam edelim.
İlk öncelikle şöyle. Baloncuklar iki nedenle patlar. Havadayken suyun buharlaşması nedeniyle, iki, yerdeyken toz ve kire temas ettiklerinde patlar. Güneşli bir günde baloncuklar içinde gökkuşağının renklerini görebilirsiniz. Bunun nedeni baloncukların iki katlı su tabakasından oluşmasıdır. Bu tabakaların arasında su damlacıkları vardır. Güneş ışınlarının su damlacıklarını çarpıp kırılması nedeniyle gökkuşağının tüm renklerini görürüz. Şimdi bunu baloncukları yapacağız. Evet.
Zeynep'ciğim o...
Şimdi de bunları deneyeceğiz. Öğretmenim ama şöyle bir şey var. Elimizde patladığı için böyle yine eldiven takmamız lazım. <laughs> Ay ben sen onu niye vurdun diye.
Yerinize geçin.
Patlıyor bize.
Ya herkes yerine geçsin.
Ay bak.
Ya sana.
Azıcık havaya doğru üflemen lazım.
Öğretmenim herkes yerine geçsin.
Çünkü ben... Hayır.
Küçük yüzü.
Dur. Ay var. Azıcık daha biraz daha küçük olması lazım. Çok büyük olunca hemen patlıyor.
Ya yerinize geçin. Yerinize geçin.
Evet az yerinize geçin.
Ya yerinize.
Göremiyorlar.
Biz hiç göremiyoruz.
Al.
Ayağa kalkın.
Şunu al eline.
Öğretmenim.
Tamam.
Yerinize geçin.
Ay
Aybars.
Zeynep
havaya
Bir üfler misin? Bir bırak Aybars, tamam.
üfleyebilir miyim? Evet.
Ay. Patlıyor öyle çok gittikçe.
Öğretmenim ben.
Ah.
Getir.
Çok patladığı için oldu. Az havaya doğru üflesene beni. Havaya doğru üflemenin şey oluyor.
Oha meşhur. Oha 8 7
Durun, patlatmayın.
Hoplat.
Daha zıplamaz, hayır. Eline yapışınca geri olmuyor. <laughs> Gidiyor. Al. Nasıl açmış? Var ya. Al. Ay, sana verdim. Tamam, kalsın, burada üç kız var.
Şimdi yapabilir miyiz?
Hayır, durun. Az herkese dağıtayım sonra. Ah. Allah
Burada.
Zehir.
Hayır. Ben doğru.
Orada iki erkek var, bir kız var.
Üç tane gönder. Allah
Evet.
Ağaç ben çıkayım.
Al.
Güzel şey çıkıyor seni.
Teşekkürler öğretmenim. Siz kaç kişisiniz?
Teşekkürler.
Üç erkek, üç kız.
Öyle yapmana gerek yok. 2 saat
Al.
Şöyle
Al.
Oyun Bak şu ortada durmamaya çalışıyorum.
Aynen. Ama Ama azıcık sesli olun biraz.
Yapamıyorum. Yapış yapış oldu ellerim. Nasıl?
Evet.
Sen bunları kullandın mı?
Bu oyun.
Hayır. Öğretmenim ellerim yapış yapış oldu.
Evet, ben de var.
Sende var mı?
Oyun var, ortadan durdurmaya çalışıyorum.
Dünyada ayaz yok.
Arkadaşlar bakın.
Öyle
Öğretmenim
Baksanıza.
Kardan adam.
Zıplıyor bakın.
Oha, benimkine bakın.
Benim şaka yapmıştım.
Gel.
Şunu yapayım.
Ben de
Oo, benim de oldu.
Tuttum. Balonu tuttum. Tuttu da tuttum. Tekrar tutuyorum bak Berat.
Balon kaldı.
Balon oynuyor.
Öğretmenim benim.
Baloncuk.
Bunlarla kalkıyor. Ay ben sana bir, ay ben sana bir.
Lan kasabem su oldu.
Selim.
Aga be.
Öğretmenim. Zeynep. Bir kere deneyebilir miyim?
Şuradan.
Bir kere sektirebilir miyim? Bir kere sektirebilir miyim?
Değil sevmiyorum. Tamam tamam.
Aa! Öğretmenim durdu.
Ama patlatmak da yok.
Öğretmenim sektirebilir miyim?
Öğretmenim